Bismillah. Evet, açtım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Bu sefer beklemeyeceğim. There is a made for you. I'm a baby love with you baby. Bak, şarkı söylerken arkadan gireceksiniz diye ödüm kopuyor. Ay, shorts'a gir diyen olmadı. Merhaba. Eyvallah. Lan. Oğlum, sana kaç defa shorts açma diyeceğim. Sakinim. Sakinim. YT biraz delirdi. Aa. <gasps> Eyvallah. Eyvallah İlhanur bacım, eyvallah. Biz de senin fanınız, merak etme. Burada Cesu ile beraber oturmuş boş boş bakışıyoruz. Bir şey yazmanı bekliyorum Cesu. Cesu otistik bir şey yaz. Bir şey yazmıyor. Biliyor musun, ben biraz evvel keklendim. Gerizekalının biri canlı yayına girdi. Hiçbir şey yazmadan öyle bönbön beni dinledi. O nasıl oluyor? Onu çözmem gerek. Bana mı? Biliyorum, cahilim. Değil mi? Çok terbiyesiz. 5 saat bönbön baktı ekrana. Aa, bu arada Kayla yaşıyor mu? Sen açacağım, ben oradan mı gireceğim? Aleykümselam. Yap. Kayla yaşıyor değil mi? Sen aç, ben girerim. Kayla yaşamıyor galiba abi. Biriniz ona ulaşsın. Ben bunu kapatayım mı şimdi? Çağırsana onu. Tamam. Bunu kapatıyorum. Feyza açsın, ona girelim. Feyza ile ben ortak canlı açacağız abi. Ben yazarım sana. Kapattım. Evet, sonlandır.